Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyim. Bu defa yine Yüzüklerin Efendisi oynayacağım. Vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Dediğim gibi seriyi tamamen bitirmeyi planlıyorum. Bu defa yayında bir kusur olursa özür dilerim şimdiden. Çünkü ilk defa bir görüntülü yayın yapacağım. Bunu buraya geçelim. Biraz heyecan var çünkü ilk defa görüntülü bir video hazırlıyorum. Evet, buradan girdik. Arkadaşlar, bu defaki e, harita yerimiz e, Fords of Isen. E, bu defa yine cücelerle oynayacağım. E, karşıda yine insanlar mı olsun? E, insanlar da olabilir, elfler de olabilir. E, bu defa olsun. Bu defa yine insanlar olsun. Ama haritada yerimizi değişelim. Ben burayı, evet, insanları da buraya koydum. Evet. Oyuna başlayalım. Hala heyecan, heyecan var. Evet. Hep olduğu gibi yine ilk önce maden kuyusuyla başlayacağım. Orada ocağı da inşa edelim. Koyun. Bir tane daha maden kuyusu. Evet. Çıkardık. Buraya gelsin koyun.
Ben bir hata yaptım. Hmm. Gerek ki ordu ocağını burada değil, buralarda bir yerde inşa ederdim. Olsun. Bakalım nasıl olacak oyun. Bir tane daha. Evet, artık Gondor hücuma geçsin. Ben de en iyisi hücuma geçeyim. Evet. Siz de gelin buraya. Siz de çabuk. Gondor'un okçularını yok edelim. Ben Gondor'dan güçlü bir mukavemet bekliyordum ama bir şey yapamıyorlar şu an.
Evet. Gondor'un bir şey kalmadı artık. Bakalım burada bir şeyler çıkartabilir miyim? Bir tane daha olsun. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde kazandım. Gondor karşımda direnemedi bile. Evet, bu da oyun statiği. Arkadaşlar oyun süresi çok az ya. beş dakika on sekiz saniye. Yani gerçekten bir şey yapamadılar karşımda. Bu oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani oyun taktiğini bulursanız hızlı bir şekilde tüm oyunları kazanırsınız. Yani özellikle de bu ikilik ve üçlük, hatta dörtlük oyunları çok hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Ama artık sıra beşlik, altılık ve sekizlik oyunlar gelince o biraz zor. Bu zaman alıyor kazanmak. Bir tane daha oynar mıyız? Aslında oynarız. Bu defa kim olsun? Burada yerlerimizi değişelim. Ee, bugün bir ilk iş yapacağım. Evet, hem görüntülü bir video hem de bir videoda iki oyun oynayacağım. Hadi başlayalım. Ee, deneyimim hala dört. beşinci levele geçemedim hala. Evet. Ama burada en iyisi olsun. Yine de Glowin'i çıkartalım.
Şimdilik e, konuşacak bir şey yok. O yüzden sadece oyuna odaklanmış durumdayım. Evet, Gloin çıktı. Buraya gelsin. Neyse, buraya gideyim. Burada bayrağı kaldırmam gerekiyor. Bayrağı kaldırdıktan, kaldırdıktan sonra burası bana para verecek. Buranı da yok edelim. Ayağımıza dolaşmasın. Siz de oraya gidin. Bir tane daha maden kuyusu inşa edelim. Hayır ya, çok kötü yaptık. Neyse, parayı boşuna Gondor'a kaptırdık. Boşu boşuna hem de. Haydi o zaman hücuma geçeyim. Gloin de zaten burada. Bu biraz zor olabilir. Çünkü mesafe uzun. Düşmanla benim aramda.
Hmm. Siz de gidin buraya. Gondor'un ilk hattını yardım. Sıra burada. Evet.
Gondor süvariler geldi ama onlar da bir şey yapamazlar artık. Çünkü çok güçlendim. Bunu da çıkartalım. Şuradan bir şey. Siz de görün. Arkadaşlar cidden ben yani Gondor'un bu kadar güçsüz olduğunu düşünmüyordum. En zor seviyede bile cücelerle bir şey yapamadılar. Evet arkadaşlar. Bu oyunu da kazandım. Bakalım bunun süresi ne kadar o ne kadarmış. Evet. Bu da yedi dakika yirmi beş saniye seçmiş. Bir videoda artık iki oyun oynadım. Fort of Isen ve Forlindon. Bence iki oyun yeterli arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kusurum varsa affola. Çünkü ilk defa bir görüntülü bir e, video hazırladım. E, videoları beğenirseniz de sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.